Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün iki adet bitişik nizam ama her birinin girişi tamamen mustakil köşe konumunda lüks bir villa tanıtımı için geldik. Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesini gösteriyor. Bugüne kadar gördüğünüz en geniş bahçelerden bir tanesi. Gerçekten çok geniş bir bahçeye sahip. Şimdi hem yaya giriş kapımız var hem kendine özel otopark alanımız var. İki adetti, birisi satıldı değerli arkadaşlar. Son kalan bir tane. Gördüğünüz üzere otopark alanınız burası. Hemen şöyle giriş kapımız buradan değerli arkadaşlar. Ama ben özellikle bahçe alanını sizlere göstermek istiyorum. Çam ağaçlarımız var, begonvil çiçeklerimiz var. Oldukça geniş, oldukça ferah bir e, yapı değerli arkadaşlar. Ben bahçe istiyorum, benim bahçem çok geniş olsun derseniz tam da aradığınız bir ev değerli arkadaşlar. Bahçemiz şöyle arkaya doğru gidiyor. Köşe konumunda olan bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşimle beraber böyle bahçe alanını gösterelim sizlere. Mutfaktan çıkış için de burayı veranda alanı olarak kullanabilirsiniz. Oldukça geniş değerli dostlar. Ee, yani bu konseptteki villaların fiyatları farklıdır ama şu anda ihtiyaç üzeri uygun fiyata satılıktır. Hemen fiyatını da söyleyeyim. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasına dört oda, bir salon, ayrı mutfak, köşe konumunda bu lüks villaya sahip olabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bahçe duvarlarının üzerinde de demir ferforjeleri yapılmış. Bahçe musluğunuz bile hazırlanmış. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerinden korunan bir yapıdan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Buradan da salondan ön tarafa çıkış için kapı verilmiş. Şimdi hemen çelik kapının önüne doğru gidiyoruz. İki tane kapımız var. Komşuyla aramız zaten çim çitlerinden tamamen izole edilmiş. Gerçekten bisküvi tuğlayla da giriş kısmını süslemiş. Tabi siz isterseniz buraya e, plastik doğramayla kapatıp burayı da kiler olarak, ayakkabılık olarak ne isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar güzel koridor alanımız var. Şöyle Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Burada da ayakkabı, elbise asmak için bir vestiyer alanımız var. Tabi ben salon kısmına gireceğim hemen. Salona girdiğimizde altmışa yüz yirmi porselen seramiğimiz mevcut değerli arkadaşlar. Siyah renk düşünülmüş, yani böyle antresit renk. İki tane sürgülü kapı ve üç tane de sabit cam indirmiş. Özellikle ışık aydınlatmaya çok önem vermiş. Gördüğünüz üzere led ışıklarımız, spot lambalarımız, ortadaki avizemiz gerçekten güzel. Klima tesisatları duvarın içerisinde, kalorifer tesisatları çekilmiş, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış, deprem yönetmenliğine uygun yapılmış değerli dostlar. Oldukça kullanışlı ve güzel. Hemen karşıda da televizyon ünitesi yeri mevcut değerli dostlar. Ee, tabii iç kapılar, lake kapılar, e, kasalarda antresit renk yapmışlar. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Hemen mutfak kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Mutfak kısmına geldiğimizde tavanlarda gene spot lambalarımız, aydınlatmalarımız var.
Sürgülü kapı verilmiş bahçeye çıkış için. Granit tezgahımız mevcut. Lake malzemelerden mutfak dolabı yapılmış. Set üstü ocak, aspiratör, bulaşık makinesi, siyah granit evye, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Oldukça şık, kullanışlı bir mutfaktan bahsediyoruz. Her villada olması gereken burada da var değerli arkadaşlar. Giriş kısmında odanın olması çok iyi değerli dostlar. Giriş kısmında oda, çünkü e, oda olmasa olmaz. Hemen çelik kapımızı alıyoruz. E, birinci yatak odasına doğru geldiğimizde gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. Hem Fransız balkon düşünülmüş, bahçeye çıkış için, yani sürgülü kapı, Fransız balkon demeyelim. Buradan e, bahçeye çıkış e, verilmiş. Buradan da normal kapı, topal kapı verilmiş. Buradan da veranda alanına çıkış mevcut. Çelik kapının girişine geldiği için burada e, buzlu cam kullanılmış. Yani görünme açısından olmasın, odada yatan biri olduğunda dikkat çekmesin diye. Tabii değerli dostlar, hemen şurada merdiven altına baktığımız zaman merdiven altında da böyle çamaşır makinesi yeri, tuvalet alanı, çok da güzel bir Hilton dolabı kullanılmış. Üst kata çıkacağız. Evimiz dublex daire değerli dostlar. Dublex daire olduğu için iki katlı. Çok güzel mermerlerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluklarımız mevcut. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Yani sensörlü spot aydınlatmalar. E, komple alçı dekorasyonu gayet güzel yapılmış değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda oldukça güzel bir koridor alanımız var. Hemen ikinci yatak odasına doğru geçeceğim. İkinci yatak odasına geldiğimde yerler laminat parke değerli arkadaşlar. Ön tarafta bir balkon, sürgülü kapı. Buradan da pencere, ışık aydınlatma, beyaz led aydınlatma, mavi led aydınlatma mevcut. Her odada telefon, televizyon sistemleri mevcut. Dediğim gibi gerçekten güzel. Köşe başı bir villadan bahsediyoruz. Ön tarafta rahatlıkla oturabileceğiniz bir balkon alanımız mevcut. İkinci odamız bu şekilde. Hızlı bir sunum oluyor. Çalışmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde bugün sizlere Didim'i tanıtacağız değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde oldukça ferah, geniş, yaklaşık on sekiz metrekare genişliğinde ön tarafta bir balkonumuz var. Sürgülü kapı verilmiş, oldukça geniş bir balkon. Şöyle önümüz tamamen hazine arazisi değerli arkadaşlar. Atatürk Bulvarı'nın üzerindeyiz. Yani iki bulvar arasındayız. Bir Atatürk Bulvarı, bir İnönü Bulvarı. İki bulvar arasındayız. Her iki bulvara da yürüme mesafesindeyiz. Yatak başları gördüğünüz şekilde vavyen şeklinde, üstte alçı çalışması yapılmış. Ve bu odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim banyoyu da şöyle yüzeysel göstersin. Gerek duşakabini, Hilton dolabı, tuvalet alanı oldukça ferah, oldukça güzel. Üçüncü odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Son oda, dördüncü odaya geçmeden, dördüncü odaya geçmeden genel banyomuz var. Ona da bir göz atmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Tekrar koridora, gel, koridora geldiğimizde aslında triplex yapılabiliyor. Üst katta merdivenleri verilmiş değerli arkadaşlar. İskene alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Üst katı komple kiler olarak kullanılıyor şu anda. Orası pek müsait olmadığı için giremiyorum. Dolayısıyla siz isterseniz üstünde iki oda, üç oda yapabiliyorsunuz. Artık biz bu şekilde satıyoruz.
Dolayısıyla genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış. Üstüne elbise falan yerleri yapılmış. Hilton dolap, seramik evye, ayna, duşakabin ve klozet alanımız mevcut. Dördüncü yatak odasının içerisine gelip videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir yatak odasından bahsediyoruz. Bütün klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Kalorifer sistemleri yapılmış. Işık aydınlatma için oldukça güzel pencereler kullanılmış. Bu odada da, yani her odada balkona çıkışımız söz konusu. Bu odada da balkona çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Köşe başı bir villa tanıttık. dört oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, otoparklı, çok geniş bahçeli harika bir villa dolaştık. Bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. Evet, sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasında ciddi bir pazarlığımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.